Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle haberlere çıkan oyunları derledik. Ama bundan önce sizi, sizden çok ince bir isteğim olacak. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. on like da devamı gelecektir. O zaman başlayalım. Talking Angela. Talking Angela'nın size şaşırtmadığını biliyorum. O zaman hadi gelin de şu Angela'nın reklamına birlikte beraber bir bakalım o zaman neymiş.
So like someone was behind the eyes watching you at all times, even if you're off the app and your phone and your phone's off.
The kids are really sending us messages almost daily about Talking Angela.
Well, that's an app your kids are talking about. Uh, looks like a cute little cat, but apparently they say it's hiding a big bad secret. Call seven investigator Teresa Marchetta has been looking into this, and Yeah, you can already, it's already talking back to you.
You were talking to me already, Angela?
What have you discovered? What's in this? It looks harmless enough.
Um, Well, it looks harmless enough, but this app's been around. The rumors have been around as long as the app's been around, Mitch. So uh, it's been around for about a year. And the question is, what does it really do? It's meant for entertainment, kind of like uh, Talking Tom, you know, that one where you kind of poke it or it repeats you. Well, uh, this one does a whole lot more than just repeat you. She actually asks questions. She reads your facial expressions as well. Uh, the uh, app also encourages you to look in the camera, and then it makes uh, faces that you make. So it kind of copies you as well. And many parents and kids believe behind those big blue eyes are predators tracking your child's every move. That's the big rumor. But uh, even though you'll find hundreds of reviews and videos that say this, calling for action, we found out it's just not
Roblox. Roblox aslında eğlenceli bir oyun. Tabii Robux'unuz varsa. Roblox içinde binlerce oyun bulunan bir oyun. Ama Roblox'ta ne varmış ben de merak ediyorum açıkçası. O zaman Roblox haberlerinde birlikte bir göz atmalıyız. Ne dersiniz? O zaman Roblox haberine geçelim.
Biri oyunlar. Tabii oyunlar da çağa ayak uydurdu ve biraz uzak kaldıysanız bu sanal dünyayı tanımak hakikaten zor. Bu zorluklara şimdi bir de istismar tehlikesi eklendi. Dünya ünlü oyun Roblox bugünlerde uygunsuz içerik skandalıyla gündemde. Tehlikenin boyutlarını, ebeveynlerin çocuklarını korumak için neler yapabileceğini sizin için araştırdık.
Bana daha çok haber yapmak için haber yapmak gibi. Minecraft. Acaba bu sefer haber yapmak için ne bahane buldular? Minecraft da evet haberlere çıktı. Ama bence haberlere çıkması doğru değildi. Şimdi sebebini haberlerde göreceğiz. Bakalım ne olmuş.
Sürüklenen çocuklar. Türkiye'de yüz
Poppy Playtime. Yine şaşırtmayan bir oyunda sıra. Poppy Playtime. Poppy Playtime tabii haberleri çıkacaktı. O zaman Poppy Playtime'ın haberini izleyelim beraber.
Oyun şimdilerde çok.